Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün uzaktan eğitimde kullandığımız bazı araçlardan bahsedeceğiz. L M S yani Öğrenme Yönetim Sistemi, dijital araçlar ve çevrimiçi araçlar, uzaktan eğitimi etkili bir şekilde yürütmemizi sağlayan en önemli araçlardan bazıları. Hadi bunları biraz daha yakından inceleyelim. Öncelikle L M S ile başlayalım. L M S, ders materyallerini yükleyip düzenlediğimiz, ödevleri ve sınavları yönettiğimiz bir platformdur. Aynı zamanda öğrencilerin bu materyallere erişip çalışmalarını teslim ettikleri yer diyebiliriz. L M S kullanmanın en büyük avantajlarından biri, her şeyin düzenli ve ulaşılabilir olmasıdır. Düşünsenize, tüm ders dokümanlarınız, ödevleriniz ve iletişim araçlarınız tek bir yerde. Ama bir L M S'in gerçekten faydalı olabilmesi için kullanımı kolay olmalı. Öğrenciler de öğretmenler de karmaşık arayüzlerle uğraşmak zorunda kalmamalı. Ayrıca L M S'in öğrenci ilerlemesini izleyip bize rapor sunması da büyük bir avantaj. Bu sayede hem öğrencilerin hangi noktada olduğunu görebilir hem de eksiklerini tamamlamalarına yardımcı olabiliriz. Gelelim dijital araçlara. Diyelim ki bir ders videosu hazırlamak istiyorsunuz. Camtasia veya Adobe Premiere gibi video düzenleme araçları işinizi oldukça kolaylaştırır. Bu araçlarla videolarınıza açıklamalar ekleyebilir, görseller veya altyazılarla zenginleştirebilirsiniz. Sunum hazırlarken Canva gibi bir araç kullanabilirsiniz. Canva ile sadece birkaç tıklamayla harika bilgi grafikleri ya da şık sunumlar hazırlayabilirsiniz. Eğer ders sırasında etkileşimi artırmak isterseniz, Kahoot veya Mentimeter gibi araçlar tam size göre. Bu araçlarla anketler yapabilir, kısa quizler düzenleyebilir ve öğrencilerin katılımını anlık olarak görebilirsiniz. Şimdi biraz da çevrimiçi araçlardan bahsedelim. Grup projeleri yapmak istediğinizde Google Drive veya Microsoft Teams gibi platformları kullanabilirsiniz. Öğrenciler dokümanları ortaklaşa düzenleyebilir, görevlerini paylaşabilir ve iletişimde kalabilir. Canlı derslerde Zoom, Google Meet veya Microsoft Teams gibi video konferans araçları çok işe yarar. Ekran paylaşımı yapabilir, sanal beyaz tahtaları kullanabilir ve grup çalışmaları için küçük odalar oluşturabilirsiniz. Eğer öğrencilerle bir konu hakkında tartışma ortamı yaratmak istiyorsanız, Padlet gibi araçları düşünebilirsiniz. Padlet sayesinde öğrenciler fikirlerini yazılı olarak paylaşabilir ve birbirleriyle etkileşimde bulunabilir. Peki, bu araçları kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? Öncelikle her aracı dersinizin ihtiyaçlarına göre seçmelisiniz. Unutmayın, bir aracı sadece popüler olduğu için kullanmak pek etkili olmayabilir. Ayrıca öğrenciler ve öğretmenler için kısa rehberler hazırlayarak bu araçları nasıl kullanacaklarını göstermek iyi bir fikir olabilir.
L M S ile diğer araçları bir araya getirip entegre ederseniz hem sizin hem de öğrencilerinizin işi kolaylaşır. Sonuç olarak arkadaşlar, doğru araçları kullanmak uzaktan eğitimi çok daha etkili ve eğlenceli hale getirebilir. Bu araçlarla derslerinizi zenginleştirebilir, öğrencilerle etkileşim kurabilir ve onların başarılarını destekleyebilirsiniz. Yani biraz planlama ve doğru araç seçimiyle uzaktan eğitim harika bir deneyime dönüşebilir.